Allah'a şükür hazırlıklarımızı tamamladık. İyi de bir hazırlık süreci geçirdik. Ee, İnşallah takım olarak hazırız. Hem psikolojik olarak hem mental olarak hem fiziksel olarak güzel kamp süreçleri geçirdik. Ee, artık bunun bahanesi yok. Oraya gittiğimizde inşallah ülkemiz için elimizden gelen en iyisini yapacağız. Ee, zaten tecrübeli sporcularız. Ee, dokuz Avrupa şampiyonluğum var. Bu sefer benim için gerçekten çok anlamlı bir Avrupa şampiyonası olacak. Hep, tabii hepsinin ayrı bir değeri var. Hepsinin ayrı bir manası var benim için. Ee, çok değerli hepsi. Hepsi birbirinden değerli madalyalarım ama bu sefer olduğu zaman İnşallah on olacak. Ee, onuncu kez Avrupa şampiyonluğu olacak. Bu da serbest güreşte çift haneli rakamlara çıkabilmek gerçekten çok zor. Yani e, dünya güreşte serbest güreşinde çok büyük bir rekabet var. E, mesela Rusya, Dağıstan bölgesi bu güreşin dünyadaki merkezidir. Bizim bisikletlerimizde sadece bir tane e, Rusya'dan sporcu gelmiyor. Diğer ülkelere her, hepsi transfer oldular. Özellikle olimpiyat sürecinde transferler bayağı bir arttı. Şu an on on iki tane Dağıstanlı Rus sporcuyla aslında biz orada mücadele ediyoruz. Yani işin rekabeti çok fazla. Ama önemli değil, biz her zaman en iyi rakipleri yenerek zaten şampiyon olduk. Şimdi en iyi şekilde hazırlandık, süreci de bitirdik. Takımımız iyi, hocalarımızla beraber çok güzel bir süreç geçirdik. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah. Orada da milletimizin dualarıyla inşallah bayram öncesi e, şampiyonluğu kazanıp inşallah çifte bayram onlara hediye etmek istiyoruz. E, çifte sevinç olacak inşallah. Hem bu arada morale ihtiyacımız var ülke olarak zaten bu sıkıntılı süreçlerden sonra. E, şu an Jimnastiğin Avrupa Şampiyonası var. Ondan inşallah güzel başarılar getirecekler. Peşine de inşallah bizimki bir nebze olsun halkımızın inşallah yüzünü güldürecek. Geçen seneyi Avrupa Dünya Şampiyonu ve dünyada e, serbest güreşte yılın en iyi güreşçisi seçildim. E, tabii rakiplerim de artık daha tekrardan eski formuna geldi diye. Tabii onlar da e, bunun çekincesi olacaktır. Yani biz hedef sporcuyuz. Hepsi, hiç kimse bize güreşmek istemez ama eğer kurada çıktığımızda da ekstra bir motivasyonla çıkıyorlar. Tabii başta istemezler ama kurada tabii ki birilerine mecbur denk geliyoruz. O zaman da tabii full konsantrasyonla bize karşı güreşiyorlar. Ben her maç zaten full konsantrasyon çünkü hedef belli. E, hedefiz, e, favoriyiz. Hani bize yenildiklerinde çok bir şey kaybetmiyorlar diyorlar. Yani geçen sene dünya şampiyonuna yenildim diyorlar. Ama biz kaybettiğimizde çok şey kaybediyoruz. O yüzden e, bizim de hani yükümüz var ama üstesinden gelebilecek e, şeyimiz var, tecrübemiz var.
İnşallah e, bizim hazırlıklarımız tamam şu anda. Tabii ki hedeflerimiz var, hayallerimiz var. Bunları gerçekleştirmek için elimizden ne geliyorsa hepsini yapmaya çalıştık. Zor bir süreçten gel- geçtik ama şu anda iyi bir durumdayız. E, takımımızın içerisinde yedi tane Avrupa Dünya'da büyükler kategorisinde madalyalı sporcumuz var. Gerçekten çok Türk milleti olarak, bizler güreş ailesi olarak gurur duyacağımız bir takıma sahibiz. Başta Taha Akgül, Soner Demirtaş, Süleyman Atlı gibi şampiyonlarımız olmak üzere e, hepsiyle gurur duyuyoruz. İnşallah hedefimiz takım halinde ilk üç içerisinde yer almak ama oradaki en üst basamakta yer almak istiyoruz. Bu yönde çalışmalarımızı sürdürdük. Çok şükür şu anda bir eksiğimiz yok. Hazırız. Bakalım Allah neyi nasip edecek göreceğiz inşallah önümüzdeki günde.